Arkadaşlar biz şimdi oyun alanına geldik.
Anne durdu.
Ada dönüyorsun. Nasıl Eliz? Güzel mi?
Çok güzel. Anne. Arkadaşlar bakın şimdi. Anne bir de durdu.
Hayır hayır, çok hızlı değil Eliz. Yavaş yavaş.
Durdu.
Hadi top havuzuna gidelim, gel.
Hadi hadi gel. Durdurdum gel. Bitti.
Gel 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 gel.
Ben çekiyorum.
Tramboline gidelim mi ilk?
Hadi gel buraya. Gel buraya ben tuttum. Seni ay tutuyorum.
Gel buraya çıkalım Eliz. Ada çıkıyor arkadaşlar, çok komik. Ben buradan nasıl çıkacağım bakar mısınız? Çok dik bir merdiven.
Gel anne. Anne gel.
Ben sizi orada bekliyorum kaykay tarafında. Hadi kayın buradan. Eliz maviden, Ada kuş sarıdan. Haydi kayın. Ada gel.
Anne düşeceğim.
Bak topların içine düşeceksiniz. Gel.
Topların içine düşeceksin.
Hadi. 1, 2, 3.
Bir.
Hoppacık.
<laughs> Arkadaşlar.
Hoppacık. Şu nasıl? Bundan kayalım hadi. Gel bundan kayalım.
Ben şimdi sizinle kayacağım.
Ada gel öbürüne gidelim. Koş. Eliz nasıl kayacaksın? Bana da gösterir misin?
Bakın şimdi arkadaşlar. Anne göster.
Sen de buradan çık Ada.
Anne göster.
Evet kay bakayım.
<laughs>
Hoppa. Ada ne yapıyorsun?
Adayı da kaydırayım mı bununla?
Ha? Tamam hadi Adayı da kaydır ondan. Hayır hayır, çok komik kayılıyor. Çok tatlı. Bakar mısınız arkadaşlar nasıl kayılıyor?
Ay anne.
Eliz onu da Adayı da bindir istersen.
Gel buradan kay gel. Gel buna otur buradan kay gel. Bak şimdi ada ben nasıl kayacağım.
Arkadaşlar Ada yine düz kaydırağa gitti.
Anne bir göster.
Kay.
Ben korktum.
Hadi gel ben tutacağım seni. Hayır korkmana gerek yok, gel ben tutacağım.
Anne bir şey göstereceğim.
Hadi bakıyorum sana Eliz.
Arkadaşlar bakın.
Hayır hayır ters değil Eliz.
Allah!
İnanamıyorum. Ada neredesin? Burada arkadaşlar. Ada buradan merdivenlerden kayarak inmeye çalışıyor.
Arkadaşlar bana bakın.
Hadi gel tramboline gidelim.
Tramboline gidelim anne. Ada gel buraya gel zıpla. Gel tramboline gidelim. Gel.
Gel. Dönün önce biraz istersen burada Eliz.
Dönelim mi?
Bak burada dönebilirsiniz.
Ben döndüm orada anne bak.
Arkadaşlar zıplayacaklar şimdi. Yavaş yavaş Eliz, Ada çok küçük.
Tamam gel Ada yanıma. Ada yanıma. Ay, ben. Düşmezsin, beni tut. Hadi.
Aha, Ada kendini zor zıplatıyor arkadaşlar, bakar mısınız? Yüzüne çarptı. İnanmıyorum.
Ada otur seni zıplatayım.
Tospik.
Ada.
Tospik çıkmak istiyor.
Ada otur seni zıplatayım.
Sen zıpla Eliz, ben sana bakayım. Uhu, bravo Eliz, bravo.
Ben şimdi Allah.
Nasıl döneceğiz?
Böyle. Gel Ada yanıma.
Dönmeye çalışıyorlar arkadaşlar ama Ada şu an çok ağır oldunuz. Zor dönüyor bu ev.
Anne halime bak. Böyleyken arkadaşlar böyle yamuk oluyor.
Yamuluyorsun. Düz otur, düz otur.
Cevap kalemim güzel oldu.
Evet. Hadi gel.
Anne bir göster.
Çok hızlı yaptın. Dur, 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 dur. Ada seni de bindireyim mi? Hadi binin bakalım. Eliz bana bak. <laughs> Arkadaşlar arıya bindiler şu an. Vız vız arıda dönüyorlar hızlı hızlı. Ada hızlandırıyorum seni. Hızlandırayım mı?
Evet. Anne sen dur, sen hızlandırma. Sen hızlandırma.
Tamam sen yap hadi.
Hadi uçuyorsun.
Tamam yeter, tamam tamam. Eliz çok hızlı oldu. Ben duracakmışım.